Rutin kontrol yapıyorlar.
Ben şeye de sinir oluyorum. Çevirmeye alıyorlar. Alkol aldınız mı? Ya aldım ya da almadım. Sana ne? Sen testini yap geç kardeşim. Sen ne sen neyin şeyine diyaloğuna giriyorsun benimle?
Evet, sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün yaz, bak bütün yaz e, cumaları işten çıkıp Çeşme'ye gittiğimde çocuklarla, bak çocuklar arkada otururken ben her seferinde Çeşme girişinde çevirmeye soktular. Her seferinde Çeşme girişinde kimlik, e, ruhsat, ehliyet göstermek durumunda kaldım. Yani ben girdim ama yandan geçen arabaların saçmalığını görmen lazım <laughs> yani. Hayır, ben bu şeyi anlamıyorum.
Rastgele, rastgele alıyorlar bir de hani
Seçmece, evet. Seçmece almak kısmını hiç anlamıyorum. Bunun zaten tamam yasal ama bunun bir mantığı yok. Yani bu, bu tamamen e, trafik e, trafiği zorlaştırma aslında.
ya yasal zemine oturtulmuş keyfi bir durum.
Trafik kendi şey yapıyorlar. Uygulama. E, trafiğe de engel oluyorlar.
Ya herkesin
E, İnsanın zamanını da çalıyorlar. Orada acil bir durum varsa ben bir e, yani bir hastaneye yetişmeye çalışıyorsam veya acil başka bir yere yetişmeye çalışıyorsam vaktimi de alıyorlar. E, ve gerçekten bir orada bir suç veya suçlu varsa e, onu da öğrenmenin kendilerinin önüne geçiyorlar. Rastgele keyfi yaptıkları bu durumla.
tabii tabii.